Merhaba arkadaşlar. Nasıl Car Parking'de e-posta doğrulanır onu göstereceğim bugün. Şimdi Car Parking'e gidiyoruz. Durun. Nerede lan? Car Parking yani. Ben en iyisi size şöyle anlatarak yapayım bak. E-posta ya ne? Bakın bir defa video çekmiştim. E-posta nasıl kurulur yani. Bir yanı onun tam tersi e-posta doğrulamasına bakın. Onun aynısını yapıyorsunuz. Ama kurmuyorsunuz yani. Kurma yerlerine girmiyorsunuz. Bir tek ben hani çıkıyordum ya kendi hesabımdan. Tam oraya giriyorsunuz. Orada e-posta doğru yazacak. Doğruluyorsunuz. Sonra e-postanıza bir tane link geliyor. Linke basarak doğrulayabilirsiniz. İyi günler dileriz.